Keloğlan. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berberken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken, uzak diyarlarda Keloğlan ve anası yaşarmış. Bir gün Keloğlan'ın anası Keloğlan'ı ineklerini satması için pazara göndermiş. Ama Keloğlan yolda yorulup bir ağacın gölgesinde uyuyakalmış. Uyandığındaysa kendini büyük bir ormanda yolunu şaşırmış bulmuş. Keloğlan ve ineği ormanda yollarını ararken karşılarına çok güzel kokan renk renk çiçekler çıkmış. Çiçekler Keloğlan'a ormandan akan nehrin önünü büyük taşlar kapattığı için akmadığını, bu yüzden de birçok çiçeğin solduğunu söyleyip Keloğlan'dan yardım istemişler. Keloğlan ve ineği bu güzel çiçeklere yardım edeceklerini söylemiş ve yola koyulmuşlar. Az gitmiş, uz gitmiş, sonunda nehrin önündeki büyük taşların yanına gelmişler. Ama taşlar çok büyükmüş. Keloğlan ve ineği ne yapacaklarını düşünürken ormanın koruyucusu Zaparanlar Keloğlan ve ineğini fark edip etrafını sarmışlar. Zaparanlar ormana izinsiz girdiği için Keloğlan ve ineğini ormandan çıkartmak isterken Keloğlan bir bir anlatmış başından geçenleri. Zaparanlar Keloğlan'ın bu iyi niyetine karşılık ormandaki mağarada bir dev yaşadığını, bu taşı ancak ve ancak onun kaldırabileceğini söylemişler. Keloğlan çıkmış yola. Az gitmiş, uz gitmiş, mağaraya ulaşmış. Mağaradan sesler geliyormuş. Kulak kabartıp dinlemiş sesleri. Ses, ağlama sesiymiş. Keloğlan yavaş yavaş sese doğru gitmiş. Mağara çok karanlık ve büyükmüş. Mağarada ses yankılanıp gittikçe çoğalıyormuş. Keloğlan karanlıkta korkusuzca sese doğru gitmiş. Dev Keloğlan'ı görünce susmuş. Keloğlan da korkmuş. Dev de Keloğlan'dan korkmuş ve tekrar ağlamaya başlamış.